I love you, Mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant videosu çekiyorum. Normalde bu videolardan ben 5-6 tane daha çektim. Ama hep bir sıkıntı olduğu için silmek zorunda kaldım. İlk çektiğim zaman dedim ki yaklaşık şu zaman şu zaman aralığında oynuyorum dedim. O aradan bayağı geçti, artık bir ay falandır Valorant oynuyorum ama aktif bir şekilde oynamadım. Yine çöp gibi oynuyorum. PUBG Mobile'de gözünüzü kanattığım gibi şimdi de gözünüzü kanatacağım. Phoenix oynuyorum. Leş oynuyorum yani bu arada hiç flash falan atamıyorum. Olsun. İzleyin yine gözünüzü kanatayım. İyilerini mi izleyeceksiniz hep? İyi oynayanları mı izleyeceksiniz? Biraz da kötü izleyin yani. <clears throat> Evet. Icebox map'indeyiz. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Yine internetim sıkıntılı. Şundan bahsedeyim arkadaşlar oyun başlamadan önce. Bana bir yardımcı olun. Ben forumları falan yazdım. Bak şu an 200 FPS alıyorum ya ben. Buradan görüntüden şunları ortaya çektiğim zaman 170 FPS, 130 FPS'e kadar düşüyor. Normalde 200 civarında ulaşıyor değil mi? Yani düşüğe aldığım zaman grafikleri düşük FPS sorunu yaşıyorum. Buna yardımcı olun. Yani diyeceksiniz ki ne güzel işte yüksek FPS alıyorsun falan diye. Öyle olmuyor. Ben OBS'ten kayıt aldığım için OBS'te drop sorunu oluyor. Mesela şu an ben de
Beyler bu arada şu Reis'de Reyna kız Phoenix haberin olsun 15 yaşında lan bekar lan.
ne yapayım?
Abi ironi yapıyoruz. Bu arada erkek ikisi de travesti.
Ne yapayım? Yani ne anlatıyordum başlayacağım. Boş konuşup duruyor bunlar da ya. OBS'te kasma sorunu oluyor. Drop drop yaşıyorum yani. O yüzden onu
Ah be kankam.
düşüğe almam gerekiyor.
Spike B'de düştü.
Lan öldüm, çık.
Gözlerini kapatalım.
Ha adam burada burada burada.
Görev.
Ya o pingine artık ya. <laughs> Ne anlatıyordum onu anlatayım bari. İşte dedim kaydediyorum, izliyorum. İzlediğim zaman drop oluyor. Kanka canım çok az onun ha. İzlediğim zaman droplar oluşmuş oluyor. Bunun nedeni de şey. Şimdi Valorant %90 ekran kartımı kullanıyor.
Bir düşman kaldı.
%80 de işlemcimi kullanıyor. Afterburner'dan baktığım için. Öyle olunca ekran kaydedicisine yani OBS'e yer kalmıyor. Öyle olduğu için de OBS'te kaydettiğim video droplu şekilde oluyor.
Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba.
Ben bu şekilde anladım yani.
Deli biri.
Şunu alayım bir dakika. Şunu da alayım.
O yüzden ekran kartım ve işlemcimin %60'ını kullanmasını istiyorum. Bu yüzden de oyunda ortaya çekmem gerekiyor grafikleri. Yani çektiğim zaman da burada FPS düşüklüğü yaşıyorum. OBS'te yaşamıyorum. Yani mantıken olması gereken şu şey şu aslında. Düşüğe çektiğin zaman yüksek FPS alman gerekiyor. Yükseğe aldığın zaman
Bize 7-8 kere ejder vandalı geldi bu arada.
daha düşük FPS alman gerekiyor. Yani ben bu şekilde düşünürdüm. Yani öyle olması gerekiyor aslında. Adam var mı? Bir şey de duymuyorum ki. Sanırım yok ya. Ha, gördü beni ama.
Kanka bela mı atacağım?
Atarsın kanka.
Öl geber. Bak şimdi dördünü nasıl geçiriyorum.
Koş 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 koş. Oradan geliyorlar. Şey, baktığın yerden.
Bir düşman kaldı.
Ya niye mal oynuyorsun?
Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 60 vurdun. Sıkıntı yok senin abi.
Lan R'ye basacaktım. Kaç. Hı, kaç. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Silahım gitti ya.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Bir vandalım var o zaman ha. Var. Hiçbir skill'i kullanmıyorum bu arada. Ha, Q'yu zaten atamıyorum.
Barış kanka 100.000 takipçim var bu arada. Kanka video atsın, videoya selam yolla. Anladım abi. Videoya selam yolla kanka.
Ne yapayım?
Kanka. Tamam helal.
Videodaymışım arkadaşlar, ünlü oldum ben ya.
Duygu zıpla zıpla, daha çok zıpla.
Ne oldu lan?
Bak bu kafalar senin için.
Geliyorlar, geliyorlar.
Her gülenin dostu olmaz.
Ya neden adamlar geldiği zaman lag yapıyorsun oyun?
Her gülenin dostu olmaz kardeşim benim.
Baba firar, çekil.
Her gülenin dostu olmaz.
Şaka şaka. Şaka yapıyorsun şu an. Şu an tabletim bozuldu arkadaşlar. Ya sal beni ya. Of. Lan bir oyun oynatmadınız ya. Ananın.
Bir düşman kaldı.
Kaç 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 kaç.
Aa burada.
Geldi geldi geldi.
Of. Ya.
Lan hangi biriyle uğraşacağım? OBS'e mi bakacağım? Şu, bir dakika. Şunu ben bir çekeyim şuraya da.
Tamam, devam edebiliriz. İnternet sorunum var. Tabletimin şarj kısmında sorun var. OBS programında <laughs> sorun var. Lan başlı başına bir sorun ya. Tablet gibi arkadaş. Lan ne oluyor?
80 sova.
Balık kedisi, senin ismin niye balık kedisi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen sor diye.
Sordum işte, niye?
Gel.
Ya yeter ya.
Ağlamak istiyorum ya.
Ya yeter yeter yeter.
Benim bir tane USB almam şart oldu. Şuradan bir HS atarsam abone olmayan ne olsun? Hiç bağlanma daha iyi aga. Aldım takibini bu arada. Söyleyeyim.
Balık kedisi report.
Lan şunu vur. Bu neydi?
Bizi öldürmeyle tehdit ediyor. Yanlışlıkla atmış, report etmeyin.
Baba pusar buraya. Bu kez de buraya pusar. Neyim ben, Victor mu ya?
Spike'ı bak hele Reis'e bak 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 bak. Salağa bak. Bir Spike.
Spike B'de düştü.
Ne yapıyorsun kanks?
Lan. Lan Van kedisi lan. Seni sevdim lan hadi.
Oğlum bu...
Van kedisi artık onun ismi.
Benim silahım yok, ne yapayım?
Kurcan mı?
Son 30 saniye.
Neyse.
Bir düşman kaldı.
Hayır.
Spike B'de düştü.
Van kedisi öldü.
Düşmana silahını al.
Van kedisi ne yaptın?
Dolduruyorum.
Şunun silahını çok çalmam gerekiyor.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Olmuş. Olsun. Taşıyoruz ya. Ha?
Phoenix o silah ne kadar güzelmiş.
Phoenix dursana.
Şu şeyi çıkarayım şarjı ya.
Dur göstersene silahını.
Al.
Almayacağım.
Göstereyim ya.
Oha çok güzel lan.
Bana atabilirsin beleşse.
Yo.
Ben sana bunu atayım, sen bana onu.
Yo.
Kızlarla nasıl konuşulur bu şekilde arkadaşlar.
Selam.
10 kaç? Baba nereye pusacak baba? Lan ne oluyor?
Düştü.
Umurumda değil. Geldi çabuk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nereye gitti ya? Olsun. Olsun olsun. Öldürürsün onu. Güzel. Spike nerede? Kur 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 kur. Kursan oğlum.
Ya durun abi durun.
Kur kur.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Son 30 saniye.
Bela bela
Helal lan.
Kılıçtım bugün.
bela.
Yük kalmadı.
Ne oldu la balık kedisi? Ne oldu la diye. Ne kanka? Kanka yanlışlıkla çok özür dilerim kanka, bir de olmayacak.
Oğlum bunlar ne yaşıyor ya? Lan tamam ya.
Babuşka bela attı ya. Abiniz bela attı beyler, çekin isterseniz.
Atom parçalasa bu kadar sevinmez ya.
Kanka ne oldu?
Bu da <laughs> mal mıdır nedir, orada durup vuramıyor ya.
Bela mı atacağım lan gene?
Aynen bela bak. Geliyor adam bu arada.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çabuk kaç.
İyi savaştı.
Kuracağım mı kanka? Biri gel, adam var lan.
Bir düşman kaldı.
Ay. Ne güzel vurdum lan öyle. İnce. <laughs> Var sizde bir şey diyor. Kaçıyorum ben ya. Ölüyoruz sonra.
Beyler kaçın beyler göz korkusundan. Temiz göz korkusundan at.
Şu neymiş? Adam hile diyor lan. Kimmiş o?
Geldi adam bu arada.
Boyut gezgini gitti.
Ne oluyor lan?
Gel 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 gel.
Solda solda.
114 sova, 114 sova.
Bitti gitti.
114 sova vurdum. Öldürdüler bizi kanka.
Bütün tuşlara basıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olma.
Sakin ol canım. Aa, kaç lan kaç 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 kaç.
Dikkat.
Tabancayla öldürdü ama.
Ah.
Beyler ama yeter ama.
Hadi eyvallah.
Ah be, dönseydim çok iyi olacaktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti zaten, kazandık ya. Kaç kan kaç.
Bir düşman kaldı.
Bıçakla git, bıçakla git benimle.
Öldü.
Tek tabanca.
Öldü.
Bıçakla git dedim ben sana.
Na.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike ortada düştü.
Hadi biraz hareket. Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Ha? Ah. Dikkat. Ah.
Bir düşman kaldı.
3'te 3. Kaptım Spike'ı.
Düştü.
Koş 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 koş.
Kaptım Spike'ı.
Hadi alırsın kardeş, biz sana güveniyoruz hepimiz. Alırsın.
Ya ne diyorsun ya, Allah Allah.
Son 30 saniye.
Ultim hazır değil.
Ya alır alır.
Spike gitti.
Geldi çabuk.
Yük kalmadı.
Adamın sesi duyuluyor bu arada, gelecek ya. Can basma, hayır yapma yapma yanasın.
Hop yukarı.
Mal ya.
Niye yaptın ama olmadı ya. Zaten desene çocuk ateş anlamı niye yaptın?
Yerin belli artık. Seni çok rahat biliyor nerede olduğunu.
Tek tabanca.
Size bir şey olmaz mı sandın?
Sen nesin be kral?
Oynadık mı ya?
Bu arada kızlar var yani, istiyorsan bura gel.
Eyvallah.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Teşekkür ederim almayayım.
Bir düşman kaldı.
Ananın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçamadım ya.
Spike yerinde.
Tamam olsun. A'ya kurmuş. Bilseydim dönerdim A'ya da. Bir kişi kalmış ya, alırsın. Bak şimdi dur. Da direkt söyleyeyim. Reis'e vurdum bu arada. Canı az. <laughs> Bu vurmadım aslında. Ne yaptın? Yere bakma, yere bakma. Oyalasaydın keşke. Olsun. Alıyor 9-1'miş lan zaten. Hani bırak da alsın adamlar.
Gözünü seveyim. Abi salın bela yap.
Aa, üst üste.
Gariban.
Üste hadi, üste üste.
Beyler salın bela yapayım ya.
Üste üste gel. Hadi bit artık. Kaçta bitiyor? 13'ten bitiyor ya. Aa, bitti lan.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, o zaman <laughs> bir videonun sonuna geldik. Yeteri kadar uzamış zaten. Fazla uzatmaya gerek yok. 23 dakika olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğenirseniz devamı gelir. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.